He, hadi sen çok mu fena oldun yavrum? Ha? Hadi iç bakayım. Ha. Ah, yemek olsaydı ben sana mama verirdim yavrum. Yok. Şimdilik suna idare et, ben seni, sana mama götür. Oy, gel. Hadi gel. Gel. Heh. Heh. Oy. Heh. Hadi uyan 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 hadi uyan uyan, ben seni götüreceğim hadi. Götüreceğim ben seni hadi. Hadi uyan bakayım. Hadi. Heh. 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 Hadi kalk kendine gel kendine gel kendine gel bakayım hadi. Hadi yavrum kendine gel hadi.